ODTÜ Sanat 18. 10 Mart 9 Nisan 2017 tarihleri arasında ODTÜ Kültür ve Kongre Merkezi'nde. 11 Mart Cumartesi, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası. 12 Mart Pazar, Prometeo Deportado. Sınır dışı edilen Prometeo. 17 Mart Cuma, Ahmet Karneci. 20 Mart Pazartesi, Hasan Pekmezci, Baskı Teknikleri Çalıştayı. 21 Mart Salı, Cinderella, Devlet Opera ve Balesi. 22 Mart Çarşamba, Müzik Orban, Four Hands Piano, Dört El Piyano. 23 Mart Perşembe, Marco Di Battista Quartet, Sonic Latitudes Four Elements. 26 Mart Pazar, Hava Kuvvetleri Cazın Kartalları Orkestrası ve ODTÜ Mezunları Yıldızlar Geçidi. 27 Mart Pazartesi, Ne Romeo Ne Juliet. 30 Mart Perşembe, Emrehan Halıcı ve Ankara Müzisyenleri. 1 Nisan Cumartesi, Toz Bezi. 1 Nisan Cumartesi, I Live Tango Plus. 3 Nisan Pazartesi, İdil Biret. 5 Nisan Çarşamba, İdil Biret. 6 Nisan Perşembe, TSK Armoni Mızıkası Orkestrası. 7 Nisan Cuma, Çağdaş Sanatın Arayüzü. 8 Nisan Cumartesi, Sinema Senfoni. Sinema Senfoni. Sinema Senfoni. Sinema Senfoni. Sinema Senfoni.